Merhaba arkadaşlar. Bu videoda özelleştirilmiş diyalog ekranlarını ele alacağız. Nasıl yapıldığına bakacağız. Örneğin buradaki gibi diyalog ekranları oluşturacağız. Örneğin burada bir edit text var. Bu edit text'e bir veri giriyoruz. 25, 28, 25 diyelim. Buraya da şöyle rastgele bir şeyler yazalım. Buraya da bir metin giriyoruz. Burada da tarih var arkadaşlar. Daha sonra ekle dediğimiz zaman burada listeye ekliyor. Şöyle bir tane daha ekleyelim mesela. Şöyle bir şeyler yazalım. Eklediğim zaman yine böyle listeye ekliyor. Bunun gibi arkadaşlar bir diyalog ekranı oluşturacağız. Buna benzer. Biz sadece edit text koyacağız. Şu tarih koymayacağız. Yine bunun aynısından yapacağız. Bu arada bu uygulamamı Play Store'dan indirebilirsiniz. Şu anda yayında. Açıklamaya linki bırakırım. Şimdi başlayalım. Yeni bir proje oluşturalım. Şöyle custom dialog diyelim. Böyle oluşturalım. Evet, açıldı. Şimdi şuradan layout kısmına gelelim. Buraya bir buton ekleyelim. Şunu linear layout yapalım. Gravity ortalasın şöyle verileri, butonu falan. Bir de orientation vereceğiz. Şöyle dik olarak sıralayacak bunları. Butonumuza bir metin ekleyelim. Şöyle şey diyelim. Diyalog aç diyelim yine. Tamam. Şimdi bir tane text view ekleyelim. Burada arkadaşlar adımız yazsın örneğin. Ortalasın bunu da. Şöyle ortalasın. Biraz büyütelim. Kaç? 12 sp diyelim. Biraz az oldu. 18 diyelim. Tamam. Şimdi bundan bir tane daha oluşturalım. Kopyala yapıştır yapalım. Buna da soyad diyelim.
Şimdi bu diyalog aç butonuna bastığımız zaman bir diyalog ekranı gelecek. Orada biz adımızı soyadımızı gireceğiz. Kaydet diyeceğiz. Ve onları buraya yazdırmaya çalışacağız. Şimdi bunlara ID'lerini verelim. Buna diyalog buton diyelim. Buna name diyelim. Buna da surname diyelim. Tamam. ID'lerini de verdik. Şimdi şuradan diyalogumuzun layout'unu oluşturalım. Bu özel bir diyalog olduğu için bunu ayrıca layout'umuzu oluşturacağız. Diyalog layout diyelim. Tamam, şöyle. Diyalog layout'umuzda da edit text olsun. İki tane. Bir dakika, bu match parent diyelim buna. Match parent. Tamam, şuna yine ortalasın. Ya da yok, ortalamasın. Şuna padding vereceğiz arkadaşlar. Daha düzgün görünmesi için. 16 dp'lik bir. Daha sonra buna bir text hint verelim. Bir dakika. Text direkt hint mi yazıyoruz? Aynen, hint. Adınız diyelim. Daha sonra böyle kalsın bu. Bunu kopyalayalım. İki tane olacak. Bir de soyadımız olacak. Şuraya da soyadını yazalım. Tamam. Şunu wrap content yapalım. Şimdi ID'lerini verelim. Bu edit text ad olsun. Bu da ID, şöyle edit text soyad olsun. Şimdi main activity'ye gelelim. Burada ilk olarak şu activity main'dekileri tanımlayacağız. Yani butonumuzu ve iki tane text'imizi.
Butonumuzu tanımlayalım. Buton diyalog diyelim. Daha sonra textlerimizi tanımlayalım. Text ad diyelim. Virgül. Text soyad diyelim. Tamam. Şimdi burada ID'leriyle bağlayalım onları activity'ye. Buton diyalog of. İşte bu. Find view by ID diyeceğiz. Burada R ID diyalog buton. Textleri de yine bağlayalım. ID nokta text edit text değil. Ad name dedik gerçi. Tamam. Text soyad işte find view by ID r nokta id nokta surname diyeceğiz. Tamam. Şimdi butonu tıklama durumunu ele alacağız. Bunu şöyle yapalım. Daha düzgün bir kod yapısı oluşturalım. Şu aşağıdan. Private void ayrı ayrı oluştur yapalım bu işleri. Daha düzgün görünsün. Buton tıklama diyeyim. Şöyle. Bir dakika. Bu şekilde. Burada buton tıklama durumunu ele alalım. Buton dialog nokta set on click listener, view on click listener. Tamam, burada içinde yapılacak işleri de yine ayrı yapalım. Düzgün olsun. Private void diyelim. Burada da open dialog diyelim. Diyalog açma diyelim. Daha sonra arkadaşlar burada yaptığımız işleri de şöyle şuraya yazacağız içine open dialog. Yani buraya open dialog yazacağız. Tamam, şimdi buraya gel. Daha sonra şu on create'in içine de buton tıklamayı koyacağız. Bunu da onun içine koyacağız. Böyle daha düzgün bir kod yapısı oldu bakın. Buton tıklama ayrı böyle. Şimdi open dialog kısmına gelelim. Burada önce bir şeye bağlayabilmemiz için, farklı bir layout'a bağlayabilmemiz için diyaloğu bir view oluşturmamız gerekiyor.
Ondan önce bir layout inflater da oluşturacağız. Layout'u oradan alabilmek için. Get layout inflater diyeceğiz. Daha sonra burada view'u tanımlarken de inflater layout inflater nokta inflate diyeceğiz. Daha sonra buraya da layout'umuzu gireceğiz. Nokta dialog layout, oluşturduğumuz layout. Daha sonra virgül koyacağız ve null yazacağız buraya. Daha sonra şu dialog layout'taki edit text'leri tanımlayacağız. O view sayesinde, oluşturduğumuz şu view sayesinde. Tabi buna V diyelim. Şimdi şöyle edit text ad diyelim. V nokta find view by id yazacağız. V nokta diyeceğiz. Yani V'den oradan aldığımızı belirtmek için. Daha sonra id'si. Edit text ad diyeceğiz. Tamam. Aynı şekilde diğerini de tanımlayacağız. Soyad diyelim buna da. Eşittir v nokta find view by id r nokta id nokta edit text soyad. Bunları tamamladıktan sonra şu edit text'lerden gelen yazıları almamız gerek. Bunun için de şöyle bir string oluşturalım. String diyelim, ad diyelim. Eşittir edit text ad nokta get text diyelim. Bu şekilde oradan gelen text'i almış olacağız. Bir dakika. Get text nokta to string diyeceğiz arkadaşlar burada. String'e çevirebilmek için. Şimdi adı aldık. Aynı şekilde soyadı da alalım. String yine. Şöyle string soyad eşittir edit text soyad nokta get text nokta to string. Bu şekilde soyadı da aldık. Şimdi bir alert dialog builder oluşturacağız. Dialog nokta builder.
New alert dialog nokta builder diyeceğiz. Burada bir context vereceğiz. Şöyle nokta this diyelim. Tamam. Şimdi bu builder'a bir view ekleyeceğiz. Şurada oluşturduğumuz view'ı. Yani şurada oluşturduğumuz view'ı gördüğünüz gibi burada buna ekleyeceğiz. Bu şekilde o layout'u diyalogumuz için atmış olacağız. Set view diyeceğiz. V yazalım. Tamam. Şimdi daha sonra builder'a set örneğin şey de diyebiliriz. Cancelable da ekleyebiliriz. Bu da bunu birazdan göstereyim. Zaten anlaşılıyor biraz adından. Daha sonra alert diyalog oluşturacağız. Şimdi builder'ı oluşturduk. Şöyle diyalog diyelim. Eşittir. Builder nokta create diyeceğiz. Bu şekilde diyalogumuzu oluşturmuş olacağız. Artık diyalogumuz oluştu. Şimdi şu bir dakika. Diyalog layout'umuza butonlar eklemeyi unuttuk. Şuralara text ekleyeceğiz arkadaşlar. Yani evet, hayır falan gibi, kaydet, vazgeç gibi. Onları da ekleyelim. Onları unutmuşuz. Ne diyelim? Wrap content diyelim. Text kaydet o yazsın. Daha sonra ID verelim. Kaydet diyelim. Text size da 14 sp olsun. Abi şöyle, tamam. Şimdi arkadaşlar bunu kopyalayalım. Bir de vazgeç yapalım. Şöyle vazgeç. Bunların yan yana ve şurada olması gerek. Onu ayarlayalım. Bunları bir yeni bir linear layout'a koyalım. Şöyle horizontal yapacağız. Yan yana olabilmeleri için.
Şöyle. Şimdi bunları alacağım. Buraya kopyalayacağım. Gördüğünüz gibi yan yana oldu. Şu vazgeçi bir margin start başlangıcından bir boşluk bırakacağız. Başladığı yerden itibaren ne kadar boşluk bırakacağımızı yazacağız buraya. Örneğin ne kadar 8 dp bırakalım. Hatta az oldu. 12 yapalım. Tamam. Şimdi bunu şu layout'a bir de sağa yatıracağız. Sağa götüreceğiz. Bunun için de gravity diyelim. Right diyelim. Bir dakika. Layout gravity diyelim. Right diyelim, evet. Şimdi buna bir de üstten margin boşluk verelim. Ne kadar verelim üstten? Üstten de 16 diyelim. Abi yazamadım. Heh, tamam. Hatta biraz daha text'i büyütelim. 18 olsun. Bu da 18 olsun. Evet, daha güzel oldu şimdi. Şuna dp diyelim. Güzel. Şimdi bunları main activity şurada edit text ile tanımladığımız gibi text view'leri de tanımlayalım. Text view kaydet diyelim. Eşittir v nokta find view by id id nokta kaydet. Daha sonra vazgeç text view'ini de tanımlayalım. Oo, bulamadık. Bakmadan yazıyorum. Burada biraz sıkıntı oluyor. Find view by id r nokta id nokta vazgeç diyelim. Tamam. Şimdi bunları tanımladık. Daha sonra arkadaşlar tıklama durumunu ele alacağız. Kaydet'in. Şuradan. Kaydet nokta set on click listener diyeceğiz. Kaydet nokta set on click listener new. Şöyle bir on click listener, evet bu şekilde. Şimdi buraya ilk olarak diyalog kapansın. Buraya bastığımız zaman bu olacak yani. Ondan önce de Bu aldığımız verileri şu en başta tanımladığım text ad ve text soyada verelim. Text ad nokta set text diyelim. Buraya ad diyelim. Pardon, yanlış oldu. Şöyle ad diyelim. İşte şunu final yapmamız lazım arkadaşlar. On click içinde yazdığımız için. Yine bunu da final yapmamız gerek. Daha sonra text soyad nokta set text. Buraya da soyad. Şu edit text'ten gelen verileri burada tanımladığımız textlere verdik burada arkadaşlar. Daha sonra da diyalogumuzu kapattık. Dialog nokta cancel dedik. Şimdi vazgeç butonunu ile yapalım. Set on click listener, new on click listener. Şimdi burada da diyalog kapanacak yani sadece. Diyalog kapandı. Yani en altta da diyaloğu göster dememiz lazım. Yani şurada buton son vazgeç tıklanma durumundan da çıktıktan sonra burada diyalog nokta show dememiz lazım. Yoksa çalışma gösterilmez. Bunu en altta yapacağız bu işlemi. Bu şekilde arkadaşlar buton tıklama durumunu yazdık on create'in içine. Burada buton tıklama durumunda open dialog çalışıyor. Open dialog'da da böyle bir inflater oluşturduk. Layout inflater. Daha sonra bir view oluşturduk. Şurada oluşturduğumuz diyalog layout'u aldık. Daha sonra şu oluşturduğumuz view sayesinde edit text ve text view'lerimizi tanımladık. Daha sonra burada string olarak aldık edit text'teki verileri. Sonrasında alert dialog builder oluşturduk. Diyalogumuzu oluşturduk. Daha sonra da kaydet ve vazgeç durumlarını ele aldık ve gösterdik. Şimdi çalıştıralım. Bakalım nasıl olacak. Diyalog aç diyelim. Gördüğünüz gibi diyalogumuz geldi. Adınız diyor. Zekeriya diyelim. Soyadınız Damcı. Damcı diyelim. İngilizce olduğu için telefon. Kaydet dediğimiz zaman gördüğünüz gibi olmadı. Neden olmadı?
Evet arkadaşlar, hatayı buldum. Hatamız bu string olarak ad ve soyadı alırken bunu kaydet butonunun dışında yaptık biz. Kaydet butonuna basıldığında olanların dışında aldık. Bunu şöyle arkadaşlar kopyalayıp şu onClick'in kaydetin içine yapıştırıyoruz. Şu final artık ihtiyacımız yok. Artık final'ı şu edit text'lerin başına yazmamız gerek. Çünkü edit text'leri onClick'in içinde kullandık. Gördüğünüz gibi buradaki edit text adı ve edit text soyadı. Bunları final eklememiz lazım. Evet. Şimdi oldu. Bu şekilde. Çalıştıralım tekrardan. Şu şekilde geldi ekranımız. Diyalog aç dedik. Adınız Zekeriya. Soyad Damcı diyelim. Kaydet dediğimiz zaman görüldüğü gibi geldi. Buradaki hatamız bunu dışarıda yazmaktı. Bu sizin de başınıza gelebilirdi. Burada görmüş olduk hem de. Ben de şimdi hızlı acele ettim biraz. Gözden kaçırmışım. Buna dikkat edersiniz bu tarz hatalara. Yani basit bir şeydir ama uğraştırır. Çok zaman harcarsınız. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.